Yine bir Sıkıyorsa Yap videosuyla birlikteyiz. Bu videoda yine birbirinden ilginç şeyler denedik arkadaşlar. Şimdi onlara başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın diyorum. Ve gelelim ilk maddemize. Biliyorsunuz geçenlerde Benekli Ayhan'la Dubai'ye gittik. Orada birçok video çekmiştik ve hazır oraya gitmişken Benekli'nin her tarafı dövme biliyorsunuz arkadaşlar. Dedik ki burada neden bir dövme yaptırmayalım? Sonra araştırdık. Dubai'de her şeyin altını olduğu gibi dövmenin de altını varmış. Ve Benekli Ayhan'a altın dövme yaptırmaya karar verdik. Her şeyde olduğu gibi bu da inanılmaz maceralı geçti. Şimdi Dubai'ye gidiyoruz ve Benekli Ayhan'a altın dövme yapıyoruz. Ayhan abim hazır mısın?
Hazırız.
Altın dövme. Dubai'deyiz. Lüks bir tatil yaptık. Bugün de bizim son günümüz. Ve dedik ki zaten her yerinde dövme var Ayhan abinin. Yani gördüğünüz üzere kafasının arkasında bile var. Bakın ama hiçbirisi altın değil. Şu an belli oluyor mu bilmiyorum da burada bir sırtlan var. Burada şurada silah mı var? Ne var ya? Abi vallahi her türlü illegal şey vücudunda var.
Şimdi sevdiğim şeyleri yaptırıyoruz. Ne dövmesi yaptıracağız?
Şimdi bu sefer
Sevdiğim şeyleri.
Dubai yazdım.
<laughs> ben dedim Dubai hatırası yazdıralım.
Dubai yazdırıyormuşuz. El Dubai.
Ha, Dubai hatırası yazalım abi dedim, işte altın kaplı bilmem ne falan.
MR yazalım.
Ha, MR yazalım, her yere MR.
Aa, MR'ı da çok severim.
<laughs> Ankara Gücü dövmesi yaptırmaya karar verdik en sonunda. Şimdi tabii altın dövme yaptıracağız.
Ama altın kaplama. Sarı lacivert ama içi altın kaplama.
Aynen.
Dubai hatırası.
Aynen, burada da Yasin kardeşimiz var. Nasılsın kardeşim?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyi valla. Kendisi de 2 ay önce gelmiş. Burada Dubai'de işte dövme yapıyor. Siz de Dubai'deyseniz falan ona ulaşmak isterseniz aşağıya linkini bırakıyorum. Burada en azından Türk birisine dövme yaptırmak isterseniz Yasin burada sizi bekliyor arkadaşlar. Ankara Gücü yazdıracağız.
Evet, şimdi millet Ankara gücü diyor. Biz Ankara'da, Sivas'ta, Sivas şivesi, Ankara şivesi karışık İç Anadolu. Biz G ile konuşuyoruz hep. Ankara, işte nöryon falan, la, ma.
Nöriyon'da hiç G yok bu arada.
Bebe deriz, la deriz. Sizinkiler de bazen bize garip geliyor. Bizimkiler de bizim garip geliyor mu konuşmamız?
Geliyor abi. Evet.
Anadolu'da böyle konuşuluyor. Siz hani Avrupa yakasında oturduğunuz için.
Tabii Anadolu.
Şimdi ne yapalım, başlayacağız mı? Yasin de hazırsa.
Haydi başlayalım. Bakalım nasıl bir dövme olacak. Ben de merak
Tamam, burayı şey yapalım.
Bekleyelim abi orayı.
Tabi burayı kesmesi lazım. Soyunacağım. Oğlum kesmiyor da devam ediyor. <laughs> Burada soyunmam lazım. Kessene lan. Ama götüne.
Olsun olsun. Daha çok izlenir abi. Daha çok izlenir. Nerene yaptıracaksın?
Ama soyunma.
Kalçana mı? Şuraya mı?
Tam şu ortaya. Yok şuraya. Oraya otobüs yaptıracağım. Buraya Şahin, buraya BMW. Bir Ankara'cağız.
Harbi mi?
He, onlar hazır. Hepsi çizim hazır.
Tamam, onu da şeyde yaptıralım abi. Miami'de. Miami Ink çok.
Nereye gideceğiz? Ondan sonra Irak, İran, Suriye.
Amerika. Amerika'ya gidelim abi.
Ama hadi de Brezilya'ya gidelim.
Brezilya mı?
Evet.
Götüreyim seni Brezilya'ya.
Brezilya olabilir.
Ulan bir serüven daha başlıyor, dur.
Brezilya nerede uydurdum?
Evet.
Orada alkol var.
Brezilya olur abi.
Gece hayatı var.
Brezilya olur abi.
Bak Mertefe de şey diyor 2 gündür.
Amerika falan değil. Brezilya.
Ayhan abi Alper'e söylesen de şöyle bir farklı bir ülkelere de sana söz verse biz de gitsek diye.
O başka hangi ülke diyordun?
Bütün serüven böyle başladı. Bir videoda abi seni Dubai'ye mi götürsem dedim. Abi birlikte Dubai'ye gidelim mi?
Heh.
Benim pasaport yok ki.
Ve şu an buradayız. Bir tane daha başlayacak sanırım.
Yapıyor arkadaşlar. Yapacak. Aha yapıştırıyor diyor.
Keşke Dubai'de Dubai ile ilgili bir şey yazsaydın abi.
Dubai'ye bir daha gelmeyeceksen niye yazdırayım ki? Siz tabii zenginsiniz. Her hafta geliyorsunuz ayda bir kere. Bunlar zaten aşırı zengin, burada yaşıyor. Ben kendi memleketime bir kere gittim lan 40 yılda bir Sivas'a. O da babamı zorla götürdüm. Yozgat'taydım, annemin oradaydım. Dubai şu şöyle ortaya geçiyor şey demiyorlar.
Şöyle.
Tamam yapma, fark etmez. Dövme olsun da.
Ben hayatımda ilk defa bir dövmenin yapılışını izleyeceğim abi. Hiç daha önce dövme de yaptırmadım.
Abo.
Yapılanı da izlemedim.
Ya.
Ha, şöyle gözükecek. Günün sonunda Ankara gücü yazacak burada.
Ankara gücü dışı lacı için altın kaplama olacak arkadaşlar. Dubai'ye özel. Neden altın kaplama?
Abi çünkü Dubai'de her şey altın. Yani sokaktaki mermer bile aynen.
Altın varak. Altın varak mı değil? Varak ne lan?
Altın varak bilmiyorum varak mı artık ne.
<laughs> Bu mobilyanın şeyi var, varak da şey diyeceğim. Tuvaletlerde burada arkadaşlar AVM'lerde, lüks otellerde altın yıkama şeyi var.
Bu bir tane bir şey var arkadaşlar.
Yıkama şeyi var.
Bizdeki tarih musluğu var ya. Bunlarda da Mertefe'nin deyişiyle gök duşu var. Böyle bir tane gerçekten aynı yanında.
Sarı. Evet.
Ve bazı yerlerde böyle altın kaplama falan oluyor mu?
Sapsarı.
Yani insan burada altın her şey yani.
Burada her şey altın yani. Burada paraya kıyıyor adamlar. Bu adamlar her şeyin kalitelisini, her şeyin en lüksünü, her şeyin en büyüğünü yapmış. Değil mi?
Aynen.
Dövmenin de en büyüğünü yaptırıyoruz bak. Helal olsun, Allah razı olsun. Yasin'den.
Yapıştır abi.
Başlayalım. Anam ayık kafayla dövme yapmıyoruz. İnşallah acımaz. Yaktın beni Alper. Nereden kabul ettin lan? Vallahi diyorum. Kolay değil ya. Artık acıyor. Bir de siz yaptırın.
Acıyor mu? Ben çok merak ediyorum acısını ya.
Çok güzel bak. Bir nokta koyalım sana da.
Hele şu eller nasıl acıdı.
Ben acısını anlayabilmek için bana böyle şeffaf bir şey yapabilir misin? Ya da boyasız.
Yaparım beyaz var öyle yaparım.
Olmaz. Abdest geçmez. Ne yapacaksın?
Ha süper.
Günaha girersin abi.
Bir nokta koyalım sana.
Ha.
3 nokta. Bak ceza.
Benekli Ayhan'ın beneği mi yoksa?
Beni bravo.
Bana da Benekli Ayhan'ın beneği.
Altın sarısı.
Ha ya. Sana AR olsun.
Altın sarısı. Ne diyorsun?
Alper Rende.
Ha? Abi ben şuraya Benekli Ayhan yazdıracağım, kabul edersin. Göğsüme.
Hiç başlama. Bu dövme kadar hastalık gibi yani. Bir şeye alışırsın bırakamazsın ya, öyle bir şey. Şimdi tek olduğum sırıtıyor.
Hadi ya.
Bir daha olsun bir daha olsun derken böyle oluyor. Ya hiç başta öyle başlıyorsanız hep götümüze kadar yaptırın. Burada tekel bayi var mı Efes Ekstra? <laughs>
Muhtemelen yoktur abi.
Bir şey diyeceğim. Ertelemesek mi acaba dövmeyi diyor. <laughs> Aa! Niye gülüyorsunuz oğlum? Niye? Bu dövmeyi kim çıkardı?
Abi ya. Bu deli mi?
Ben Ankara'da zaten yaptırıyorum ki.
Abi altın diyoruz, dövme diyoruz, Dubai diyoruz.
Ben biliyorum böyle olacağını da. Kafama nasıl dayandım 8 saat lan? 8,5 saat sürdü kafamın dövmesi.
Hadi be, kafan çok acımıştır.
Vallahi. Ya. Arka arkaya 3 tane.
Ya mı? Yani kafan çok acımıştırın cevabı evet acıdı, hayır acımadı olabilir.
Arka arkaya 3 tane ekstra içtim.
Kafan çok acımıştır.
Ya.
Ya. Ne anlatıyorsun?
Arka arkaya 3 tane ekstra içtiydim. <laughs> Normalde günde 3 bira hakkım var. Arka arkaya içtim yine kesmedi. Ama 27
3 bira hakkı kim tanıyor abi sana? Hanım mı?
kendi limitim.
Ha, bu herhalde bir saatlik hak.
<laughs> Yarım saatte 3 bira hakkım var da.
Abi 2 saat geçti.
Vallahi öldük ya.
İlk defa kafana <laughs> olduğu için olabilir.
İlk defa alt bölgeye ikinci diyelim.
Bir de şimdi altına alışık değil ya vücut. Bir böyle öyle bir savaş oldu.
Hep üstü dövmeler, evet.
Evet. Yok altın derken gold olarak yani.
Ha, evet, altın, gold. Altının gramı kaç para?
<laughs>
1 milyar mı? 1, 2, 3, 4, 10 milyarlık dövme, evet.
Bilmiyorum. Evet, bilmiyorum. <laughs> Gerçekten güzel gözüküyor. Yani rengi çok tatlı olmuş. Hayırlı uğurlu olsun. Ankara gücü, Ankara gücü. Çok pardon. Yasin eline sağlık valla bro. Çok çok teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Güle güle taşıyın.
Dubai'deyseniz Yasin'in Instagram'ını aşağıya bırakıyorum. Ona ulaşabilirsiniz. Ne diyorsun abi dövme hakkında?
Allah razı olsun, Dubai hatırası. Şimdi herkes tatile gittim işte yazlık bölgelere, Antalya'ya falan, Didim'e, Bodrum Kuşadası'na gitti mi? Geçici dövme yaptırır falan filan çocuk gibi.
Ha, aynen. Kınadan dövme falan.
Biz de Dubai'ye geldik. Altın kaplama Ankara gücü yazdırdık kardeş. Bak Ankara gücü. Alper kardeşimle Yasin kardeşim Allah razı olsun.
Aynen öyle. Ankara gücü 1.
Bu 2.
Ankara gücü 2.
Burada yazıyor.
Şurada bir gücü yazıyor herhalde.
3. Bu 4. Başka var mı bilmiyorum. Vardır da hatırlamıyorum.
Bak unutmuş, var mı bilmiyorum ki diyor.
Amblemi var. Burada şortta var. Şeyde var.
O zaten forma canım.
Bizim için hayat tarzı bu Ankara gücü niyeyse. Futbol maçı izlemeyin, futbolu merak sarmayın bence. Hastalık gibi aynı.
<laughs> Nereden ne alaka?
Herkesin bir huyu var, benimki de bu kardeşim, ne yapayım?
Martı mı o?
Martıya bak.
Ne alaka? <laughs> Abi günün sonunda artık vücudunda taşıdığın bir altın dövme var.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun abi.
Allah razı olsun. Çok güzel oldu. Çok güzel bir şey yaptınız bana. <laughs> Adam
<laughs> Şimdi bunun son halinin de şimdi fotoğrafını ekrana koyalım. Benekli abimizle başka neler görmek istiyorsunuz? Nerelere gitmemizi istersiniz? Aşağıdaki yorumlar kısmında.
hedef Brezilya olmadı Amerika, olmadı Sivas, olmadı Çorum kardeş.
Aynen öyle, sıralamamız böyle. Hangisini istiyorsanız aşağıda belirtin arkadaşlar.
<laughs> Nereye gidelim yazın? Suriye mi, Irak mı, İran mı? <laughs> W neydi?
Yani.
W ne lan? <laughs>
Şu anda Ramazan'dayız ve Türkiye'nin bir numaralı çorba markası Knorr sahillerde böyle insanlara iftar vaktinde çorba dağıtıyormuş. Çok güzel bir sosyal sorumluluk projesi. Bizi de davet ettiler ve biz de o etkinliğe gideceğiz ve insanlara çorba dağıtacağız. Orada takipçilerimizle konuşacağız. Hep birlikte Knorr'un etkinliğine gidiyoruz ve bakalım neler yaşayacağız. Evet, Beşiktaş Kaykay Parkı'na geldik şu anda. Knorr'un standı da burada. Şimdi ezan da okundu. Biz de çorbamızı alacağız ve daha sonrasında insanlarla biraz sohbet edeceğiz. Benim bunlardan hiç haberim yoktu. Ne oluyor burada? Böyle bir reklam filmi vardı Knorr'un. Şimdi hatırladım.
Ne çorba var hocam?
Ezogelin çorbası.
Ezogelin varmış, mercimeğe yakındır. Ben de çok severim. Eyvallah. Knorr'dan. Tabii kardeşim, tabii gel. Siz yeter ki çorba isteyin.
Eyvallah.
Beni izliyorsunuz mu?
Ben izliyorum.
Ne kadar izliyorsunuz?
Abone değilim. Arada giriyorum öyle.
Niye abone değilsiniz? Sen abonesin. Adam gibi adam.
Ben YouTube çok kullanmıyorum o yüzden.
Peki en sevmediğiniz YouTuber kim?
Enes Batur abi.
Enes Batur.
Niye?
Sevmiyorum. İçeriğini sevmiyorum.
İçeriğini sevmiyorsun.
Aynen.
Oğlum Enes'le benim içerikler biraz benziyor.
Abi o çok şey çocuksu yapıyor ya.
Benim hangi videomu seviyorsunuz en fazla? No, hani izliyordunuz lan? Çorba için miydi her şey?
Hayır hayır, bekle düşünüyorum.
Düşün bakalım.
Bu videonu seveceğim.
<laughs> Tamam eyvallah beyler, afiyet olsun.
Eyvallah.
Knorr'a da buradan teşekkür ediyoruz çorbalar için.
Eyvallah Knorr sana da.
<laughs> Knorr Bey size teşekkürler.
Knorr Bey eyvallah.
Kaçışa beni alıyor musun abi?
Kaçışa gelmek isteyen var mı aranızda?
Tamam gelelim abi kaçışa.
Harbiden iddialı olan var mı? Şimdi yeni bir projemiz var. 100 kişilik bir dev bir kaçış yapacağız. Tamam bir 5 kişilik yarış yapalım mı? Kim yarışıyor? Sen yarışıyorsun bro. Sen yarışıyorsun kral. Sen de yarışıyorsun. 3, 2 kişi daha. 1. Yok mu hızlı koşan? Kaçışı biliyor musun?
Evet biliyorum biliyorum. Tam burada kazanır. Buradan
Tam yalan cevap verdin ha. Ha biliyorum biliyorum. O zaman burada mı yarışıyoruz? <laughs> Konuyu da değiştiriyor bir an. Evet, Knorr etkinliğinde çorba içerken ansızın kaçış seçmelerine dönüştü burası. Kalabalığı fırsat bildik hemen. Yarışmacılarımız orada hazır şu anda. Duvarımız da burada. Duvara ilk dokunan iki kişi 100 kişilik kaçışta oynamaya hak kazanacak. Gençler hazır mısınız?
Hazır.
3, 2, 1, başla. Hadi bakalım kim birinci olacak? Oha. Açık ara bir birinci var. Helal olsun bro. Açık ara birinci adam. Açık ara birinci. İsmin ne bro? Halil Gözgür burada 100 kişilik kaçışta kesinlikle oynayacak. Bir diğer kişi de Şafak oldu. İlk iki kişi demiştik. Umarım yarışırsınız. Büyük ödülde kazanırsanız mis gibi. Eğer ki kazanırsanız Knorr'a buradan teşekkür edin. Çünkü onun etkinliğinde burada bulunduk. Birer tane çorba artık <laughs> ısmarlarsınız kardeşinize. Şafak. Senin isim neydi bro?
Halil Gözgür.
Eyvallah. Bir alkış alabilir miyim arkadaşlar? Bravo. Bravo. Evet, etkinliğe geri dönelim. Kardeşim sana hop. Aa, Maraş Knorrcusu. Kardeşim ister misin? Afiyet olsun. Var mı çorba isteyen? Buyur kardeşim. Afiyet olsun. Evet, oldukça güzel tatlı bir etkinlikti. Knorr burada yüzlerce insana çorba dağıttı. Biz de buraya geldik. Hem biraz arkadaşlarımızla sohbet etmiş olduk hem de insanlara çorba dağıtılmasına yardım ettik. Knorr'a teşekkür ediyoruz ve çorbamızı içerek bu bölümü kapatıyoruz.
Görüşürüz. Knorr'a çok çok teşekkür ediyoruz. Ezogelin çorbası güzeldi. Eğer siz sevmiyorsanız her damak tadına uygun çorbaları var. Aynı zamanda kaçış için iki yarışmacımız da hazırlandı. Gerçekten bizim için çok verimli bir etkinlik oldu.
Ezogelin hikayesini anlatayım mı?
Abi Ezogelin hikayesini anlatma. Eğer ki hani çok anlatmak istiyorsan biliyorum yeni bir kanalın var. Hani orada doya doya anlatabiliriz. Hatta birazdan şurada senin kanalında bir video çekilecek. İkimiz birlikte çekeceğiz. Bu arada Mert Efe'nin kanalına hala abone değilseniz ki zannetmiyorum artık abonesinizdir ama değilseniz aşağıda linki var. Bu video ne zaman yayına girecek? O kadar plansız ki. Ama olsun, yakın zamanda girecek. İlk videon çok güzel izlenmiş. Yine Dubai'deydi. Mutlaka arkadaşlar Mert Efe'nin kanalına abone olun. Ama Ezogelin hikayesini benim kanalımda ben şahsen tercih etmiyorum. Sen şey yap. Tamam abi. Son zamanlarda doların da artmasıyla birlikte, daha doğrusu TL'nin de biraz düşmesiyle birlikte aslında bizim paramız değerini kaybetti ne yazık ki. Biz de şunu bir test edelim dedik. Amerika'daki 100 birim parayla neler alınıyor? Türkiye'deki 100 birim parayla neler alınıyor? Burak ve Enes şu anda Amerika'dalar. Onlardan rica ettim. Dedim ki 100 birime, yani 100 dolara, oranın parasıyla 100 dolara marketten neler alabiliyorsunuz? Bakın biz de burada bakacağız ve onları kıyaslayacağız. Bakalım 100 birime Amerika vs Türkiye sonuçları ne olacak? Marketin önündeyiz. Elimizde 100 birimimiz var.
100 birim.
100 TL, 100 Turkish lira.
İyi para.
Yani çok iyi para değil aslında şu an ne yazık ki.
Değil artık.
Ama gireceğiz. Daha temel böyle işte hani ne alabiliriz? Bunu 100 lirayla ne alınabiliyorsa market, standart bir marketten alacağız. Şu an Sarıyer Market'in önündeyiz. Haydi girelim. Ha, şimdi bir meyve sebzeden bir başlayalım. Bir sonuçta meyve yani hani en basit şey muhtemelen ki Amerika'dan çok daha ucuzdur meyve.
Aynen. Kesinlikle. Çünkü burada
Sen bilirsin abi.
Ben nereden bilirim oğlum? Sen bilirsin.
Sen abi Chicago'lu değil misin sen?
ben de bilmemem lazım. Hayır, ben bursluyum da.
İthal muz almıyoruz, Türk muz alıyoruz. Daha uygun olsun mesela.
Bravo.
Misalen diyorum.
Aynen.
Hatta bu fazla 4 tane alalım.
Şimdi bu
Target'a geldik. Target Amerika'nın büyük market zincirlerinden bir tanesi. Biz burada bir sürü şey alacağız bence. Çünkü her şey 65 cent, 55 cent falan kilosu. Yani 1 doların üstünde değil birçok şey.
yarım kilo alalım ya.
Ha, biz 3 tane alalım. Üçümüze birer tane.
Bravo.
Minimum sonuçta şartlar altında.
Evet, bravo.
Yani 3 tane muz aldık. Bakalım kaç lira olacak?
Çok iyi para.
11,5 liramız %10'umuzdan fazlası gitti şu an.
%10'umuz gitti. İçecek içmeye gerek yok.
İçmesek de olur.
Olur.
Gereksiz.
Çünkü içecek içmek de bizim için bir lüks yani şu an.
Sepet almıyorum zaten, sepeti dolduramayız.
Arkadaşlar Amerika'da burada araba kiralarken de sorduk. Yıllık minimum kazanç 40 bin dolar. O yüzden 3500 dolara falan tekabül ediyor aylık. Birim olarak düşündüğünüz zaman Türkiye'de 4000 birim kazanıyorsunuz. Burada 3500 birim kazanıyorsunuz ve hani neler alınabiliyor onlara bakacağız.
Sen niye sürekli business konuş? Ben izninizle bir tane bisküvit
Tamam. Tamam, bisküvi. Lazım olur.
lazım olur.
O güzel değil ya.
Brownie diyorsun.
O yapma.
Onun yanındaki.
Yapma, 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 yapma.
Aynen.
Bebeğim bu 18 lira.
18,5 ya.
Bu paramızın %20'si ediyor.
Tamam, tekli alalım.
Ha, tekli alalım.
Tekli olur, tekli olur,
Tamam.
Tekli alalım.
tekli olur.
2.25.
Philadelphia beyaz peynir aldım.
Beyaz peynir değil bu. Peynir işte. Şu sosislerden aldım. 5 dolar. Muza bakıyorum. Muz 25 cent. Bundan da aldım.
Bak bunlar yıllarca 1 liraydı.
Bunların sloganı bile 1 liraydı.
1 liraydı. <laughs> Doğru lan.
Üstünde markadan çok 1 lira yazıyordu.
1 lira yazıyordu, doğru.
Şu an kaç lira olmuş? 2.55.
2.55. Yaz. 4 tane. 5 tane.
5 tane. Sevgili yönetmenimiz de var.
Yönetmenimiz de aldı. Çok para yaptı bu.
Bundan aldım. Vegan cips aldım. 1 dolara. M&M alayım. Hadi pahalı çikolata bir şey alayım ya. Çikolata alayım. Sea salt karamel bundan alayım. 2 dolarmış. 2 dolara da çikolata aldım.
Hesap kitap yapmamız lazım.
Bir şapkamızı önümüze koyup.
Koyup 33.75 yapıyor şu
Koyalım.
Doğru.
an. Bir şey söyleyeyim mi? Daha bak giriş şurası ya. Bak kaç adım attık? Oradan buraya 20 adım attık. Paramızın %33'ü gitti.
Gitti.
Alper, ben bunu çok seviyorum.
Ya git.
Alırsak da hesap düzleniyor.
Hayır hayır hayır.
Direkt 50.
Baklavalı çikolata. Abi sen biliyorsun ya. Tamam.
Guacamole alayım. Bu da 4 dolar. 4 birim.
Ha, dolar.
Starbucks'tan 2 tane kahve alayım. O da 3 birim. Frappuccino aldım 3'er birimden. Böyle yumurtalar var. Egg Bites'lar. Bunlar da 3 dolarmış. Bir tane alayım bundan. Ha, ben şunları seviyorum. Babybel. Bunlar en pahalı peynirler falan 8 birim burada. 8 dolar.
Ulan bir tane yağ alsak şöyle 2 litre yağ 92 lira. Paramızın %92'si yapıyor.
Yanına da 4 tane gofretle konuyu kapatıyoruz. Yo, nereye dönüyor?
Ne 4? 3 ya da 2 gofret yani.
Yemek bu arada yağsız yenmeli. Ben onu savunuyorum yıllardır.
Abi çorba alalım.
Çorba. Hazır çorba.
Ben domates çorbası severim. Analı kızlı severim. Tamam, bunların bir tanesi 4 kişilik abi. Tanesi de 6.75. O yüzden uygun. Bunu kesin alalım.
Cheerios'dan alayım. 4. Kocaman şey 4 dolar.
Poppy diye böyle bir şey aldım. Çok tatlı değil mi?
Bakayım.
Poppy.
<laughs> Ne adı? Bakayım. Göstersene.
Poppy.
Ne kadar?
Bilmiyorum.
Poppy 2,5 dolarmış. Çilekli bir içecek. Ben de aldım. 5 dolar etti. Şöyle doldurduk. Daha 100 dolara gelemedik.
Bunu alalım.
Acılı mayonez. Acılı mayonez abi.
Alalım.
Alma.
Alalım.
Sıkacı. Bak biz geçen aynı sıkıntıyı yaşadık.
Ha, düz ağzımıza mı sıkacağız?
Aynen Burak'la alışverişe gittik. O kadar sos almışız ki sıkacak şeyi almamışız.
Enes de şu an 100 doları bitirmeye çalışıyor. Bir şeyler almaya çalışıyor. Ama yani yarım saat gezmeden 100 doları bitiremiyorsunuz.
Kesinlikle bir et, bir şey almamız lazım yani karnımızı doyurmak için. Şu ne kadar mesela, şundan alalım. Tavuk, dümdüz tavuk. Bu bizim şu an mesela kaç kişiyiz burada? 4-5 kişiyiz.
52.
52 lira. Daha ucuz yok mu ya tavuğun?
Var şurada 33 lira.
Çıkma tavuk var mı abi? Daha böyle <laughs> bayağı daha ufağı varmış. Kaç lira? Şurada yazıyor. 32 lira.
Onu alırsak galiba bitiyor bu arada.
Abi sonuçta temel bir besin almamız lazım. Yalandan ağzımıza et girsin.
Şunu hayatımızdan çıkaralım mı? Bunun yerine çünkü makarna alabiliyoruz.
<laughs> Abi şu adamın ağlamasını ne yapacağız peki?
En azından hani... Ya o karnı doyunca okey olacak o. Sakin ol.
Abi benim Mert Efem baklavalı çikolata istemiş. Çok mu ya?
Çok mu?
Çok mu ya?
Ya değil de bu ekonomide çok.
Ha, burada tavuklar falan var. Ne kadar? Tavuk alıyorum. Tavuk değil, et alayım hatta ya. 1 kilo kuşbaşı 7 dolar.
Bir tane kuru yemiş 22 lira. Herkesin onayı var mı? Kuru yemiştir yani en nihayetinde.
Kuru yemiş.
Ama güzel bir kuru yemiş bu arada. Hani zevkine düşkün kuru yemişi.
Asorti.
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 Hani şey yani. Aynen. Kaju maju var. Biz de zevkine düşkün insanlarız. 22 lira. 6 lira mı fazlamız var?
6,5 lira.
6,5 lira. O zaman 3 tane gofret bırakmamız lazım.
3 tane bırak abi.
100 birimle alabildiğimiz ürünler şu kadar. Bir poşete ya da bir sepete bile gerek kalmadı harbiden.
Hiçbir şey gerek.
Hiçbir şey gerek kalmadı. Bu şekilde 100 liramızı alalım.
Aa, şu kuru yemişlerden alıyorum. 7 dolar. Bunu da aldım. Antep fıstığı. Bak Los Angeles'ta Antep'ten gelmiş kanka.
Ne kadar ne kadar?
7 dolar. Mangolu detoks shot alalım. 4 4 8 dolar. Tam 9 dolar al onu hadi.
Çok iyi değil mi oyuncak?
Aa, Beyblade var lan. Ben aldım bunu. Beyblade.
Hoş bulduk. 100 lirayı geçerse bir şekilde bize haber edin de.
<laughs>
Çünkü bütçemiz ona göre. Geçti mi?
Nasıl geçti?
Abi bir hesap hatası var.
Bir dakika, kaç para?
Aramızda bir uyuşmazlık var.
Nasıl 117?
Ama biz her şeyi hesaplayarak biz geldik.
Tavuk. Bir dakika, bir tavuğa bir daha bak.
Tavuk değil abi. Ben sana gördüğümü söyleyeyim mi?
Abi şimdi bir kere baklavalı çikolata 13 lira değil 14 lira.
14 zam gelmiş.
Bak zam geldi.
14 lira tamam.
Bunlar 2.55.
Oo, asorti 41 lira.
Asorti 41.
41 lira.
Onu hayatımızdan çıkar.
Ha bir saniye.
Çıkar, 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 çıkar.
Yani şu zaten bizim paramızın yarısı yapıyormuş. Yani biz yanlış bakmışız.
Ver onu.
Bunsuz da biz yaşayabileceğimizi düşünüyorum.
Ben kesinlikle hayatım boyunca kuru yemiş yemesem de okey.
Bunu iptal edelim. Bizim 100 liramız var çünkü de. Şimdi kaç liramız kaldı? 24 liramız var harcayacak.
Devam.
Hemen biz bir 24 lira bir şey alıp geleceğiz. Sen ne içecek mi istiyordun Mert Efe?
Kitap mı alalım?
Süt olabilir. Süt olabilir. En doğal besin.
Süt abi.
Hani bir insanın markete gelince kesin alacağı şeylerden bir tanesi.
Badem sütü alırsanız yalnız.
Ya bir dakika baba, ortalık çok karışık zaten, dur.
Badem sütü falan.
Aslında
Direkt en basic sütü alıyorum abi.
al abi.
Kaç lira? 13,75.
Olacak. Oo dur dur, bu daha ucuz.
12 lira buna verdik. 12 liramız kaldı.
12, hayır şimdi bir saniye.
12 lira kaldı.
24 liramız vardı.
Vardı.
Tamam.
Bu 13 lira. 9, 11,90.
11.90. Evet.
12 liramız.
12 liramız kaldı.
12, 11,90'ımız mı kaldı?
Alper'cim gel gel.
12 liramız mı?
Gel aşkım gel.
12 liramız.
Gel bir tane gel.
Şimdi ben süt alıyorum. Hem de badem sütü alıyorum. Normal süt de almıyorum. Badem sütü alıyorum.
Şurada aç bitir salamları sen seviyorsun.
Aç bitirme.
Abi ben şey seviyorum. Aç bitir salam.
Sen de mi seviyorsun?
O konsepti severim. Salam değil de jambon, jambon. Bir şey söyleyeceğim. Sütü bırak, 24 liraya bunu alalım.
Konu kapansın.
Bak en azından etmesin içimize.
Tamam, o daha doyurucu.
Tamam.
Tamam, bunu bırak.
Bu inşallah 24 liradır.
Şimdi bunların hepsini koyacağız. Bakalım 100 doları geçtik mi? Abi hepsini geçiyor. Bakalım ne kadar tutacak. Şu an ne kadar olduk? Daha 70 dolar olmadı. Şöyle göstereyim. Daha 70 dolar olmadı.
Ya olmadı mı ya?
Arkadaşlar şunlar etler, sütler, Starbucks kahveleri, sosisler, ondan sonra peynirler, guacamole'ler, avokadolu. Enes'in popileri. Kanka al popini. Afiyet olsun. Antep fıstığı aldık. 7 dolardı. Nesquik'ler, Mesquik'ler falan hepsinden aldık.
91 dolara geldik. 93 dolara geldik.
Ozan arkanda çok fazla şey var. 100 liramız olduğunu unuttum.
Cam yok. Olacak iş değilmiş bu arada.
Şunu bir kontrol edebilir miyiz? Biz 24 niyetiyle aldık.
Çok iyi.
Tamam.
Evet.
Evet, tam kaç lira yaptı?
10 kuruş.
99.91.
9 kuruşumuz var.
Sizde 9 kuruşluk hiçbir şey var mı diyeceğim ama yoktur herhalde. 9 kuruş var mı ya da?
Eyvah.
Bir şey söyleyeceğim.
Yok, o çok.
Bir poşet bile alamıyoruz. Bunları elimizle çıkacağız. Poşet 25 kuruş. Elimizle çıkacağız. Evet, günün sonunda 100 liraya jambon aldık, çikolata aldık, kek aldık, çikolata aldık, bisküvi aldık, meyve aldık, tavuk aldık ve çorba aldık. Bütün hepsi şöyle 100 lira ediyor. 100 liraya da şöyle koyayım.
Enesler şu an şov yapıyor. Kokusunu alıyorum.
Evet, biz 100 liraya bunları alabildik. Acaba Enesler Amerika'da 100 birime ne aldılar? Çok merak ediyorum gerçekten. Buyurun.
Bunların hepsini aldık. Totalde 100 dolar tuttu. Ne düşünüyorsun?
Niye ben taşıyorum?
Çünkü çok ucuz.
Senin bir poşet bekliyor havan var, yok.
Evet.
Paramız yok.
Bize sağ olsunlar şeffaf poşet güzelliği yaptı Sarıyer Market.
Allah razı olsun.
Fişiniz Alper Bey.
Ha, fişimizde.
Para üstü almadık.
Para üstü almadım.
Yok zaten 9 kuruş yok ki. Öyle bir şey yok.
Yok hayatım.
Önceden var mıydı?
Abi sene 87'de vardı.
Şimdi bak önceden mark vardı mesela. Evet.
Dinar vardı, dinar. Onu hatırlar mısın? Sikke sikke ödüyorduk. Ya ben tam doğdum, sikke dönemi kapandı.
Evet arkadaşlar, 100 birime bunları aldık. Bakalım Enes ve Burak Amerika'da neler almış. Yani siz görüyorsunuz, biz de videoyu izlerken göreceğiz.
Göreceğiz.
<laughs>
Ondan kanenta.
Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Ne yapıyorsunuz ya?